Bana girince gözünüzü dört açın. Üzerimize atılan iftiralardan dolayı tüccar taifesi bize kızgınıdır.
Hakikat ortaya çıktığı vakit ortalık karışabilir. Elleriniz pusatlarınızın üzerinde dursun.
Oo.
Tekfur yüzbaşı içeride kim varsa haber et. Melik Alparslan geldi.
Ve böylece Surmari Han sonsuza dek ticaretin merkezi olarak kalacak. Bizler de ticaretin efendileri.
Artık hiçbir tacir asla Türklere güvenmez. Alparslan bu savaşı kazanamayacak.
Sayın Tekfur.
Söyle.
Melik Alparslan geldi efendim.
Alın içeri.
Emredersiniz. Tekfur sizi bekliyor.
Bunların burada ne işi var?
Susun!
Bakalım Alparslan Bey bu yaptıklarından sonra bize neler söyleyecekmiş. Çok merak ettim doğrusu.
Yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacak sandınız? Şimdi herkes hakikati işitecek.
Herkes zaten gerçeği öğrendi Alparslan Bey. Buraya kadar boşa zahmet etmişsiniz. Ama buyurun.
Tacirleri öldürüp bu alçak tertibi benim yaptırdığımı söylediler. Bu sebepten hepiniz öfkelisiniz bilirim. Bana olan itimadınızın sarsıldığını da bilirim. Bu meseleyi benden değil, canına kastedilen Tacir Bank'tan öğreneceksiniz. Şimdi işitecekleriniz suçluyu ve dahi yanlış kişinin safında durduğunuzu gösterecek. Konuş. Duyduğun her şeyi anlat. Diğer tacirleri kim öldürdü? Emri veren kim? Herkes bilsin.
Saldırı Alparslan Bey'in emriyle yapıldı. Yalan söylemem için beni tehdit ettiler. Bütün suç Alparslan Bey'in.